Herzlich willkommen in unserem Deutschunterricht on birinci sınıfların Almanca dersine hoş geldiniz. Deutsch macht Spaß kitabından konumuzu işliyoruz. İlk ünitede die Wohnung yani evlerden bahsediyordu. Ev tiplerini öğrendik. Daha sonra odaları öğrendik. Odaların yani isimlerini öğrendik Almanca ve mobilya parçalarını öğrendik arkadaşlar. Lütfen onları iyi bir öğrenin ve tabii ki arada ben bir iki tane de video paylaşmıştım. Neydi? Bestimmte, unbestimmte Artikel yani belirli belirsiz artikel. Daha sonra Nominativ, ismin yalın hali, Akuzativ, ismin i hali ve Dativ, ismin e hali olan videoları paylaşmıştım arkadaşlar. Tabii ki onlar biraz gramer ağırlıklı videolardı ve şimdiki yapacağımız konu da gramer ağırlıklı. Yani neden? Çünkü ilgeçlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun için de der, die, das'ın daha sonraki zamanlarda yani i halinde, e halinde değiştiğini, nasıl değiştiğini, nasıl yazıldığını bunları bilmemiz lazım. Yani daha öncekileri videoları izleyin, not alın ki bu videoda daha iyi e, daha iyi öğrenebilmeniz için arkadaşlar. İlgeçler, edatlar, sözcükler arasında ilgi kurar ve bir adın ya da adılın diğer bir ad veya adılla olan ilgisini gösterir. Birlikte kullandıkları ad ya da adılın genellikle önünde ve bazen de onlardan sonra yer alırlar. Akuzatif ya da datif ile kullanılabilen bu sözcükler birlikte kullandıkları ad ya da adılların da o halde kullanılmasını gerektirir. Bizim ilgeçlerde tek kullanacağımız, yani diğer konulara geçmeyeceğiz. Tek kullanacağımız arkadaşlar yerle ilgili olanlar, yani lokal. Burada da soru olarak wo, nerede, wohin, nereye diye soracağımız soru tipleri arkadaşlar. Almanca'da ilgeçler de şöyle bir ayrım vardır arkadaşlar. Bazı ilgeçler her zaman için cümlede i halinde yazılır. Yani akuzatif olarak cümle yapılır. Bazıları da tek datif ile gelir. Cümle ona göre e halinde yazılır. Fakat burada arkadaşlar hem akuzatif hem datif ile kullanılan ilgeçler var. Yani onun için biz burada e, bu konuyu iyi bilmemiz lazım. İyi ayırt etmemiz lazım. İlk önce ben bu ilgeçleri bir okuyayım. Auf, unter, an, hinter, vor, über, neben, in, zwischen. Şimdi burada bir püf nokta var. İki tane ilgeci genelde arkada öğrenciler karıştırıyorlar. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın burada auf var. Auf topu gördüğünüz gibi direkt kutunun üstünde. Yani temas var, değiyor.
Buradaki ise arkadaşlar über üstünde ama temas yok. Yani diyelim ki masanın üstünde bir avize asılı düşünebiliriz. Ya da kapının üstünde e, saat asılı, resim asılı. O zaman onları öyle düşünebiliriz. Çünkü neden? Direkt kapının e, kapıya değmiyor ve asılı, yani temas olmayan bir şey über. Daha sonra an. An arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt kutunun yanında. Burada gene bir temas var. Değiyor. Yani birbirine değdiği için buradaki arkadaşlar an oluyor. Fakat burada neben, burada arkadaşlar bir mesafe var. Burada birbirlerine değmiyorlar. Mesafe onun için de Almanca neben diyor. Yani mesela masanın yanında sandalye dediğimiz vakit burada bir e, arada bir mesafe olduğunu anlamamız için arkadaşlar bilmemiz lazım. Ben burada tabii ki bir tablo yaptım sizin için. Buradaki tabloya bakabilmeniz için lütfen burada böyle kendinize not alın. Akuzatif yani iyi hali. Burada nasıl soruyoruz arkadaşlar? Wohin, nereye? O zaman nasıl diyoruz? Üstüne, altına, yanına, arkasına, önüne, üzerine, yanına, içine, arasına diye cevap veriyoruz Türkçe'de. Datif, wo, nerede? Yani kitap nerede diye sorduğumuzda mesela üstünde, altında, yanında, arkasında, önünde, üzerinde, yanında, içinde, arasında. Dediğim gibi tekrardan auf, üstünde, unter, altına, an, yanına, hinter, arkasına, vor, önüne, über, üzerine temas yok. Neben, yanına, tekrardan temas yok. In, içine, zwischen, arasına. Lütfen arkadaşlar bunları kendinize not alın. Çünkü not almadan eğer ilerlerseniz sınavda gerçekten ama gerçekten başarı elde edemezsiniz. Görüldüğü gibi bu grup ilgeçler, edatlar hem yer hem de yön gösterebilmektedir. Yön belirtiyorsa kendisinden sonra gelen kelimenin artikeli akuzatif olur, yani der, den olur. Das ve die aynı kalır. Yer belirtiyorsa kendisinden sonra gelen kelimenin artikeli datif olur. Yani der ve das dem olur. Die der olarak yazılır. Arkadaşlar bakın bu bilgiyi ben dediğim gibi daha önceki videolarımda belirli belirsiz artikelde zaten genel olarak e, vermiştim. İsmin i hali, ismin e hali, yani akuzatif videosu ve datif videosunu kesinlikle izleyin ki oradaki tabloları görüp hiç ise birkaç e, örneklerle daha iyi aklınıza girer ve burada da daha kolay anlayabilirsiniz. Dediğim gibi lütfen o videoları izleyin ki burayı daha kolay yapabilin ve e, daha kolay anlayabilmeniz için arkadaşlar. Ne dedik? Yön akuzatif yani i hali olarak söyleniyor. Yerse datif ile söyleniyor ve belirli artikeller ona göre çekimleniyor. Yani buradaki önemli olan bizim için kale, e, Artikellerin çekimlenmesi. Yani der Stift ise den Stift yönelmede, yerde ise der Stift ise dem Stift olarak söylediğimizi arkadaşlar burada belirtiyoruz. Çalışma kitabımızda sayfa on beşte arkadaşlar bize bir e, örnek verilmiş. Yani bunu bizim doldurmamızı istiyordu. Burada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ne? Durum. Direkt durumu söyleyebiliriz. Yani yeri söyleyebiliriz. E, maymunun nerede olduğunu. Buradaki ilk şeyde arkadaşlar der Affe ist in der Kiste diye söylenmiş. Yani maymun kutunun içinde diye söylenmiş. Doğru. Burada tabii ki bizim dikkat etmemiz gereken neydi arkadaşlar? Eğer biz yeri söylüyorsak, neyin nerede olduğunu direkt söylüyorsak o zaman neydi arkadaşlar? E halinde yazıyoruz. Yani datif ile yazıyoruz. Sorusu neydi? Wo'du, neredeydi? Ve burada arkadaşlar ne demiştik? Eğer bir ilgeç geliyorsa o ilgeçten sonra gelen ismin artikeli ona göre çekimleniyor demiştik. Yani burada böyle bir şey var. Die Kiste olan datifte der Kiste olarak söyleniyor. Çoğulda ise die Kisten, datif ise, datifte ise den Kisten olarak söyleniyordu arkadaşlar. Şimdi yani biz burada hep nerede diye düşündüğümüz vakit işte önünde, arkasında, altında diye söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar işte direkt hemen yapıyoruz. Der Affe ist an der Kiste. Temas var. Der Affe ist vor der Kiste. Önünde. Der Affe ist auf der Kiste. Neydi? Üstünde temas var. Direkt dokunuyor. Der Affe ist hinter der Kiste. Arkasında. Der Affe ist zwischen den Kisten. Bakın burada çoğul olduğu için, yani bir kutudan fazla olduğu için kutuların arasında diyoruz. O zaman ne oluyordu arkadaşlar? Die'den den Kisten olarak söyleniyordu. Der Affe ist über der Kiste. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üstünde ama temas yok. Onu göre hatırlatayım size. Der Affe ist neben der Kiste. Maymun kutunun yanında ama ne arkadaşlar? Direkt e, temas yok. Yani biraz uzağında. Der Affe ist unter der Kiste. Neydi arkadaşlar? Burada da altında olduğunu söylüyor. Evet, şimdi de ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Geçişli ve geçişsiz eylemlerden e, söz edeceğiz. İlki neydi? İlk öğrendiğimiz yer yöndü. Yerde datif, yönde ise akuzatifi kullanıyorduk. Burada arkadaşlar tabii ki yön dediğimiz vakit burada bir eylem var. Yani bir geçiş söz konusu. Mesela vazoyu nereye koyayım? Ya da vazoyu şuraya koy dediğimizde burada bir e, eylem söz konusu. Yani biri alacak vazoyu masanın üstüne koyacak.
diye düşünebiliriz. Buradaki arkadaşlar işte görselde de gösteriliyor oklarla, yani adamın topu kutu içine at, yani kutunun yanına atması, kutunun üstüne, kutunun arkasına, içine, yanına gibi attığını gösteriyor. Yani burada bir eylem söz konusu akuzatifte. Datifte ise neydi arkadaşlar? Ne dedik? Yeri belli ediyordu. Yani bir durum söz konusu. Burada çünkü bir geçiş yok. Burada bir e, eylem söz konusu değil. Fare nerede? Peynirin yanında, peynirin üstünde. Burada resimde gördüğümüz gibi. Arkasında hinter, in, yani güya içinde gibisinden arkadaşlar burada bize göster gösteriyorlar. Dediğim gibi tekrar gidiyorum. Akuzatif arkadaşlar geçişli bir eylem vardır. Yani eylem söz konusu. Bir şeyi bir yerden alıp başka bir yere koyduğumuz vakit orada bir geçiş, bir eylem söz konusudur. Fakat datifse ise durum söz konusunu ve orada da biz arkadaşlar neyin nerede olduğunu direkt söylüyoruz. Yani bir eylem falan yoktur. Bunu lütfen dikkatli bir şekilde not alın. Evet, geçişli geçişsiz dedik arkadaşlar. Biraz bunlara bir bakalım. Şu an önümüzde iki tane tablo var. Yani iki kategoride bir tablo var. Bir bakalım bir arkadaşlar. Solda verilen eylemlerde bitmemiş olan bir hareket ve eylem söz konusudur. Bunlar bir nesne aldıkları için geçişlidir ve düzenli çekilir. Bu eylemlerde bitmemiş olan bir hareket söz konusu olduğu için nereye, wohin sorusu sorulur. Sağda ise arkadaşlar, sağ tarafta yer alan eylemlerde ise aksine bir hareketsizlik ve durum söz konusudur. Bu eylemler geçişsizdir ve düzensiz çekilir. Sadece stecken eylemi düzenli çekilir. Hareketsiz bir durum söz konusu olduğu için burada nerede, wo sorusu sorulur. Yani arkadaşlar geçişte ne dedik? Akuzatif, yani e, bir eylem söz konusu. Tabii ki burada da bizim için önemli olan ne? Tabii ki fiiller de bizim için önemli. Çünkü belli başlı fiilleri gördüğümüz vakit, eylemleri gördüğümüz vakit diyebiliriz ki tamam, bu cümle zaten akuzatif diye hemen ayırt edebiliriz. Bunun için de arkadaşlar akuzatif dediğimizde hangi fiiller var bir bakalım. Legen bir şeyi koymak, hängen bir şeyi asmak, stellen bir şeyi koymak ama şöyle söyleyelim, dik duran bir şey. Yani vazo mesela dik durduğu için vazoyu söyleyebiliriz. Setzen birini oturtmak, yani bir bebeği e, arabasına oturtturmak mesela. Stecken bir şeyi sokmak, yani kabloyu prize takmak. Gehen gitmek, okula gitmek babında. Bunların hepsi işte arkadaşlar bir geçiş, yani bir eylem söz konusu.
Datif'te ise ne dedik arkadaşlar? Durumu belli ediyor. Yani burada bir geçiş yok. Burada durumu belli ediyor ve buradaki eylemler yani fiiller düzensiz bir şekilde çekimleniyor. Zaten e, ne dedik? Daha önce de biliyorsunuz zaten derslerde de gördünüz. Fiiller şahıslara göre çekimlenir ve düzenli düzensiz fiiller vardır. Akuzatifte hepsi düzenlidir. Esten ten takısı olarak gelir. Fakat datifte ise düzensiz bir çekim vardır. Onu da bilmek lazım. Şimdi datifte ne var arkadaşlar? Liegen, yatay durmak. Mesela ben yatağımda yatıyorum. Hängen, asılı durmak. Stehen, dik duran şeyler. Mesela vazo masanın üstünde. Nedir? Vazo dik duruyor çünkü. Ya da ben e, burada duruyorum. Ayakta olduğumu belli ediyorum. Dik durduğumu belli ediyorum. Sitzen, oturmak. Stecken, sokulu bulunmak. Yani kablo prizde takılı dediğimizde. Bleiben, kalmak. Arkadaşlar bu tabloyu lütfen kendinize yazın ki daha sonra sizin için kolaylık olsun. Hangi fiilin nerede geldiğini bilin ve ona göre de tabii ki isimleri akuzatif i haliyle ya da datifle çekimlersiniz. Bunları öğrendiğimize göre şimdi de e, ikinci bir videomuzda arkadaşlar örnekler yapacağız. Örneklerle ilgili direkt size neyin ne tarafta geldiğini, nasıl işte değiştiğini göstereceğim. Videomuz çok uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye size videoları biraz kısa tutmaya çalışıyoruz. İkinci videomuzu izlediğiniz vakit arkadaşlar oradaki e, önemli detayları göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.